Urfanatik TV ekranlarından iyi akşamlar değerli izleyenler. Urfanatik TV ana haber bülteni ile karşınızdayız. Elektrik fiyatlarında bugünden itibaren geçerli olmak üzere %15 zam yapıldı.
Elektrik fiyatlarında 1 Temmuz'dan itibaren geçerli olmak üzere tüm abone gruplarına %15 zam yapıldı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun açıklamasına göre elektrik satış fiyatında 1 Temmuz'dan itibaren geçerli olmak üzere tüm abone grupları için %15 zam yapıldı. 1 Temmuz itibariyle mesken aboneleri 100 kWh elektrik enerjisi için vergi ve fonlar dahil olmak üzere 91,56 lira ödeyecek. Öte yandan boru hatları ile Petrol Taşıma AŞ'nin internet sitesinde Temmuz ayına ilişkin tarife tablosu yayımlandı. Doğalgazda Temmuz ayı için konut abonelerinin tarifesine %12, sanayi grubu tarifesine %20 ve elektrik üretim santrallerinin tarifesine de %20,2 zam yapıldı.